Allah belalarını versin. Sabahın köründe başlıyorlar dar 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 dar.
Selamın kavlen. Sabah sabah bela okuma be kızım.
Allah razı olsun mu diyeyim yani?
Sen onu bırak da halimizi düşün.
Dağ başı mı burası? Vallahi yatıveririm paspas gibi o buldozerin önüne. Vali gelse kaldıramaz beni.
Evet, sonra gazetelere düşelim sayende.
Hah, fena mı ayol? Millet basılıp düşüyor da utanmıyor. Bizimkisi namuslu bir iş hiç değilse.
Sus Allah'ını seversen. Zaten canım burnumun ucunda. Hadi bırak şimdi boş lafları da iki lokma bir şey tıkanıp düşelim yollara hadi.
15 gündür arşınlamadığımız sokak kalmadı. Gazete getirmedi mi o bakkal olacak?
Orada işte bak.
Ay anne doldurma diyorum şu şekeri. Biliyorsun perizdeyim.
İyi aman karıştırmadan içiver. Perizdeymiş, kurudun ayol, Gandhi'ye döndün.
Ay kız anne dinle.
Ev mi? Kiralık ev mi ha? Oku.
Ne evi be? Bak dinle. 19 yaşında, 1,85 boyunda, bal rengi gözlü, kumral, askerliğini yapmamış bir delikanlıyım. Münasip kimsesi olmayan bir hanımla hayatımı birleştirmek istiyorum. Rumuz, gönlümün sultanı. Ah!
Heh, şeyimin kenarı, gönlümün sultanıymış. Ayol iki çıplak bir hamama yakışır.
Aman anne, hemen aldık da nikahı mı bastık? Okuyoruz işte.
Onları okuyacağına şu kiralık ev ilanlarına baksana kızım.
Aa, aa, tamam tamam, bak dinle. Modada kiralık daire, her türlü konfor.
Aman aman, onun parası da konforludur, boş versen.
Sahibinden kiralık, 2 oda bir salon, 180.000 Türk lirası, bir yıllık peşin.
<laughs> Tam bize göre işte. Peşinatı verir, 2 sene evin duvarlarını yeriz artık. <laughs>
Aa, bak bu fena sayılmaz. Sadece 25.000.
25 bin mi? Ölümü kız oku bakayım. Nerede bu, nerede? Okusana hadi.
Pek uzakta değil, çok yakınımızda, Gebze'de.
Hadi hadi münasebetsizliği bırak. Hazırlan da yollara düşüverelim hadi. Hadi.
Ama bak bugün son gün. Ev arama derdinden İngilizce kursumu bile ihmal ettim ne zamandır.
Ah affedersin yavrum, çünkü profesör olacaksın değil mi?
Aa, olanların boynuzu kulağı mı var?
Ay iyi iyi sustum hadi. Hadi toparlan, gideceksek gidelim ayol.
Ama...
Aa!
Yavrum, ocağın altına baktın mı?
Hı hı, baktım.
Musluklara?
Hı, baktım.
Anahtar.
Ay aldık.
Ne kızıyorsun be evladım, sormayayım mı yani ha?
Sorma desem sormayacak mısın?
Bilmem, sorarım galiba.
Galiba da demez mi?
<laughs> Hadi yürü bakalım. Doğru sokaklara, marş marş. Hadi bakalım, hadi evladım, hadi çocuğum. Ay şu çamaşırları toplasaydık bari, hale bak.
Aman aman bir şey olmaz ki anne.
Merhaba teyze.
Merhaba evladım.
Bir laf etme, biliyoruz ne diyeceğini. Bak kargaşayını etmeden çıktık yola.
Ya bu sefer buluruz inşallah evladım. Dua et.
Hayır, vallahi benim de elimde değil. Ben emir kuluyum.
Ne yapalım, arıyoruz işte. Sokakta mı kalalım?
Benden söylemesi. Her gün laf işitiyorum.
Sen o laf edenleri bana yolla bana, tamam mı?
Yarın akşama kadar izin size. Öbür gün yıkım var.
Yarın akşama kadar mı?
Hı hı.
Ne korkuyorsun ayol? İşleri kalmadı bizimle mi uğraşacaklar? Yürü.
Öyle deme kızım, bakarsın yıkıverirler.
Ama yürü işimize bakalım.
Ay tepelere bakmaktan boynum tutuldu.
Fena mı? İyi işte. Jimnastik yapıyorsun. Kireçlenmene iyi gelir. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Kiralık ev bakıyoruz da.
İyi, bakın.
Şey yani elinizin altında bize göre bir yer var mı diyecektim.
Yok.
Nasıl yani?
Yok işte.
Ne yapıyorsunuz bu dükkanda peki?
İş.
Aman hayırlı işler o zaman.
Sağ ol.
Yürü anne yürü. Baksana adam vesikayla konuşuyor.
Ne kızıyorsun be kızım, size göre ev yok.
Sen ne biliyor musun bakalım bize göreyi?
Heh.
Aman kardeşim, parayla imanın kimde olduğunu Allah bilir. <laughs>
Aman yürü be anne. Bir de izahat mı veriyorsun bu gerzeye?
Tövbe tövbe.
Tövbe ya.
Hadi hadi, hadi, ev bulacak.
Salon, salamance, mutfak, banyo yok. Alaturka hela.
İyi. Peki bu saydıklarının hepsi bu mu?
He ya.
Ne kadar para istiyorlar?
75.000.
Aa.
Bir senelik peşin. 600.000 lira depozito.
Ay hepsi bu kadar mı?
Yo, daha var.
Daha ne istiyorlar?
Yakıt ney dışında kapıcı parası da ayda 5.000 lira.
Sen o ev sahibine selam söyle. Annemle bana birer münasip zengin koca bulsun, hemen tutarız o zaman. Hem de 10 senelik peşin vererek. Tamam mı canım? Yürü anne yürü.
Hadi, hadi kız.
Aa, ne kızıyorsunuz be? Paranız yoksa gecekonduda oturun. Tövbe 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 estağfurullah tövbe.
İşte buyurun efendim. Bir oda burada var. Buyurun gelin. Şurada da salon var.
Ay ne güzel. Kutu gibi vallahi.
Ah cennet cennet. Ay çok güzel, bayıldım.
Çok güzel anne.
Kim bilir kirası ne kadar. <laughs>
400 bin lira bir senelik peşin, 1 milyon da depozito istiyoruz.
Ha? Ay, Ayşe.
Ne oldu anne?
Ya gel. Yavrum çıkart beni.
Tamam anne.
Açık havaya çıkart.
Gel, gel. Gel anne, gel anne.
Gidiyorum. Ben gidiyorum, ecelime geldim galiba. Aman istemem kızım. Aa, o ne öyle aralık aralık tahtalar. <laughs>
Ay.
Allah bilir fare de vardır burada benim kadar. Sağ ol evladım, burası bize göre değil.
Sen de sağ ol.
Bir de kiralık daire diye yazmazlar mı?
Ya.
Ayol kümes yazın bari.
Ben küçük dedim size.
Parası ne kadar bunun?
80.000 üstünde yazıyor.
Aa, 80.000 mi?
Ne? 80? Tapusunu da veriyor musunuz?
Allah Allah, ben bunlar çıldırmışlar. Hadi yürü kızım, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Aa, aklımı oynatacağım. 80.000 demez mi deli? <laughs>